Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın verdiği koordinatları gireceğiz ve base raidleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir uzakta bir base, 100.000 bloklarda falan bayağı gitmem lazım. O yüzden videoyu burada keseceğim. Base'e varınca videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Hani ne duruyoruz? Base raidlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şu an base'in koordinatlarına geldim. Base'im şu an tam altında raidleyeceğimiz base. Base'e inmeden bir şey yapalım be. Envantere bir düzen yapalım. Hazırlanalım bir böyle. Şurada ender sandık alalım bir tane. Buradan ne alabilirim şimdi? Spawner olduğumu söyledi arkadaşım. Benim ipeksi kazmam yok. Şu elitraları, barutları falan atalım. Şu altın elma lazım olur. Nedir ne şey yapsam ki emin değilim. Market diyeyim. İki totem şöyle dizeyim abi. Şimdi benim ipeksi kazma ihtiyacım var. Ah da ipeksi dokunuş falan satan var mı? Enchant desem şöyle. İpeksi satan var mı? İpeksi. Abi sen şaka mısın? Bir dakika. Kazmaya bakalım. Kazma eksi eksi diyoruz. Burada bir ipeksi dokunuş. Abi 60k ne ya? 45k var ucuza. En ucuz şu an 45k gördüm. Abi neyse. O şeyden alalım. Bir 45K'lıktan alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an base tam altımızda. Şunu bir alalım. İnşallah base'de adam yoktur arkadaşlar. Abi kıramıyorum. Aman bu burada kalsın arkadaşlar. Vallahi kırılacağı yok bunun ya. Şu an base'in altta olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle üstümüzü kapatalım, ne olur ne olmaz. Ama elimdeki geçmiş, tamam. Yanlışlıkla taba bastım, shift up.
Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Bak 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 bak. Kırık taş demişler buraya. Aa. <gasps> Oğlum daha yeni ne oldu lan? Yüklenmedi oyun. Abi ben bir yerden bir yere düştüm vallahi. Neyse o elmasları almayacağım. Kazalım abi. Aynen. Buradan birileri aşağı doğru kazmış, yukarı doğru çıkmış sonra. Aha. Arkadaşlar base'e geldim. Adam var mı ki burada? Spawner var oğlum burada. İskelet spawner. Oğlum burada adam yok lan. Oha 5 tane iskelet spawner. Hemen ender chest, hemen ender chest arkadaşlar. Acilen bir ender chest atayım şuraya. 10 iskelet spawner'ımız oldu. Burada köylü yeri varmış. Oğlum ben burayı çok hatırlıyorum gibi. Niye böyle oldu? Abi adam gelmesin şimdi. Sandıklı vagon. Şu ametist bloklarını alalım. Yenileyici, fırlatıcı falan. Crafting table da lazım. Adam var burada. Acilen kazmamı almam lazım agalar. Kazma diyorum, kılıcım yok. Aa benim burayı. Aha.
Ne oğlum, saat kaç? Kapat hadi. Bu saate kadar oğlum otur, ben okul başlıyor, ne olacaktı sen?
Abi.
Hadi kapat.
Aa. Şu adam vurduk. Bu adam gelip duruyor. Ne yapacağız şimdi? Ha bu adamın yatağı falan var ki. Şu baltayı alak bari. Oğlum burada çok loot var lan. Ben şalkırım olmadan buraya lootlayamam ki. Nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak? Abi o kadar hazırlıksız gelmişim ki şu an onu fark ettim. Abi deli gibi item var burada. Aa, adam da varmış. Biz malız oğlum. Aa sandık. Hemen crafting, hemen crafting.
Hemen acilden bir şalter yapalım. Abi şalter kimse almasın abi. Şunların netherite'ları değerli item, değerli item, değerli item. Text dokunuş. Elmas. Arkadaşlar bunların hepsini satacağım. Bu arkadaş oyunda mı? Aksler. Oyunda sanırsam. Acilden burayı lootlayıp çıkmamız lazım. Hemen. Setli adamlar gelebilir çünkü setli geziyorum. Bunlar koruma kaç? Bunlar da var bir şey. Yo, yokmuş. Adam bu base'i çok hatırlıyorum ya. Vallahi cidden. Savurma gıcırdayan kalbi. Abi sanki benim base'immişim gibi yavaş yavaş buluyorum ya. Bende de mallık var. Biraz hızlı lootlasam bir sürü şey var. Abi bu zırh askılar lazım olabilir aslında. Buradan değerli olanı alıyorum. Gidiyorum. Bunlar değerli değil. Hepsi P1. Şunu alabilirim. Benim pantolon için gerekli değil. Oo, bunu alabilirim. Alacak başka bir şey var mı? Şu kürekleri boş ver. Biz bunları satarız ya. Altın elma. Abi şu ametist bloklarını boş verek biz bence. Altın elma, totem yok. Ender incisi var bayağı. O incileri alacağım. Şu altın elmanın birazını bize ayıralım. Totem dursun şurada. Var zümrüt. Tamam. Abi şimdi şu pistonu al. Şablonu alalım. Allah ya, lazım olur illa bir şeyler. İsim etiketi kalsın ya bence, isim etiketi kalsın. Bu ne oğlum bak. Reçine yığını la. Tamam. Aa. Adam gitti abi buradan. Bize bıraktı burayı. Şimdi abi ben burayı hemen bir hızlandırılmış şekilde lootlayayım. Size video sonu ne topladığımı göstereyim.
Evet arkadaşlar, base'imizi lootladık. Kestiğim adam bir daha gelmedi. İki defa kestikten sonra. Videoda da gördüğünüz gibi zaten. Şimdi burada neler çıktığını önemli bir şekilde bir dizdim böyle bir şalkıra base'den. Böyle 59 elmas, pistek kuvars karşılaştırıcı falan da aldım, antik kalıntı. İpeksi dokunuş. Kitapları iyi ya. Bir adam kestimde düşen nedir kazmaya bakın abi. Servet 3 basılabilir buna.
Kalanları böyle bir de 5 iskelet doğrucu. Kaç eder bu? Bir 800K'ya yakın para eder sanırsam. Bakalım bir. İskelet kaçaymış? 200K mı? Oğlum 1 milyona yakın para kârdayız şu an. Bayağı iyi bir base raidlemeydi arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.